Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni başlayanlar için fıstık çalışması yapacağız. Ben iki numara tığ kullandım. Siz daha kalın ya da daha ince kullanabilirsiniz. Ben sürekli aynı tığ kullandığım için bunda daha rahatım. İlk önce üç üç tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç. Tığdaki ilmeğimi uzattım, üstüne doladım. İkinci zincire battım. Yeni bir ilmek çıkarttım. iki. Doladım. Aynı zincire bir daha battım. Üçüncüyü çıkardım. Doladım. Aynı zincire bir daha battım. Dördüncüyü çıkardım. Doladım. Aynı zincire tekrar battım. Beşinciyi çıkardım. Bu iki parmağımızla bu ipimizi tutuyoruz. Tekrar doladım. Bütün fıstıklarımı tek seferde topladım. Tığımda tek ilmek kaldı. Bu iki parmağımızla tuttuğumuz ipliğin içinden yeni bir ilmek çıkardım ve ikisini birden çektim. Tek zincirle de sabitledim. Şimdi tekrar yapalım. üç zincir çekiyoruz. bir, iki ve üç. İlmeğimi uzattım. Siz ipinizin kalınlığına ya da inceliğine göre bu topladığımız ilmekleri azaltabilirsiniz. Ben hep beşli fıstık yapıyorum. İpimin inceliği onun için iyi. Siz ister dörtlü de yapabilirsiniz, ister beşli yapabilirsiniz. Üstüne doladım. İkinci zincire battım. iki. Doladım. Tekrar aynı zincire battım. üç. Doladım. Tekrar aynı zincire battım. dört. Doladım. Tekrar aynı zincire battım. beş. İki parmağımla bu ipi tuttum. Şu ipimizi tuttum. Doladım. Tüm ilmekleri tek seferde topladım. Tığımda tek ilmek kaldı. Bu iki parmağımızın arasında tuttuğumuz İpliğin içinden geçerek yeni bir ilmek çıkardım. Şu an tığımda iki tane ilmek var. İkisini birden topladım. Tek zincirle sabitledim. Tığdaki ilmeğimizi uzattık. Tekrar doladık. Bakın şurada ufak bir dairemiz var. O dairemizin içinden tekrar batıp yeni bir ilmek aldım. iki doladım, tekrar battım. üç doladım, tekrar battım. dört doladım, tekrar battım. beş. İpliği iki el iki parmağımla tuttum. Tüm ilmekleri tek seferde topladım. Bakın yine tek ilmek kaldı. Bu iki parmağımızın arasında tuttuğumuz ipin içinden geçerek yeni bir ilmek çıkardım. İki ilmeği birden topladım. Bir zincirle sabitledim. Şimdi üçüncüyü de yapalım. Tığdaki ilmeğimizi uzattım. Üstüne doladım. Küçük dairemizin içine battım. iki doladım. Tekrar battım. üç doladım. Tekrar battım. dört doladım. Tekrar battım. beş. İki parmağımızla bu ipi tuttum, sabitledim, doladım. Buradaki tüm ilmeklerimizi tek seferde aldım. Tığımızda tek ilmek kaldı. Bu iki parmağımızın arasından geçtim. Dolayarak tekrar bir ilmek çıkardım. İkisini tek seferde topladım. Bir zincirle de sabitledim. Fıstıklarımızı bu şekilde yapıyoruz. Umarım videomuz sizler için açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.